Tamam.
<laughs> Bak. Şunlara ikişer bin dolar verdiler. İkisine de.
Ruble mi? Bu.
He? 1706 mı? İşte onu çekti ya şey.
Var mı?
Özel basım.
Bence bunda benim eline bir oynadı, bir oynadı. Şöyle bir.
Şöyle. Neymiş?
Dur, kokuyu alamıyorum.
Annem sen onun hastasın. İki alınanlar burada ortalama 160 yıllık. Ha.
Hediye getir bir tane de ben
İşini rast gelsin. Bak şu gümüş kama. O ne yani? Çünkü tarihinin karbon testine sokturdum, ölçtürdüm bunu.
Hı.
Evet. Çoğunu ölçtürdüm. Hediye edilenler de burada işte. Çoğu hediye.
Şu Mehmet amca gibi bir şey yapsan sen de yer bulsan kendine. O güzel. Çok iyi abi. Aha. Hepsini aldık. Bir tane de gaza aldık. Ben gaza aldım.
Yok.
Şimdi yüzlerce parçadan oluşan bin bin çeşit parçam var. Toplamda 70 bin parçaya yakın malzemem var. Aklınıza gelen para koleksiyonundan tutun, teyip, kasetler, videolar, silahlar, aklınıza ne gelirse her çeşit koleksiyondan bulabilirsiniz. Şimdi para koleksiyonumda şöyle söyleyeyim, Çanakkale paraları var, 15 Temmuz paraları var, Ayasofya paraları var. Matbaadan çıkan orijinalinde sipariş verip aldırdığımız paralarımız var. Eski paralardan kağıt paralarımız var. Aklınıza her çeşit gelen kağıt paradan birer tane mevcut olaraktan bulundurdum. Koleksiyoncuların hepsinin yaptığı budur zaten. Ben de koleksiyoncu olaraktan her seriden elimden geldiği kadar toplamaya çabaladım. Şimdi, yukarıda gördüğünüz gibi bir odam var. Burada da var ama daha büyük yerim var köyde. Ben müze açmayı düşünüyorum. Belediye gereken müracaatları yaptım. Allah izin verirse onaylarlarsa bazı yerler alacağım. O 70 bin parçanın komplesini orada sergilemeyi düşünüyorum. Allah izin verirse. Çanakkale Savaşı'nda dedeme Mustafa Kemal Atatürk'ün çavuşlara verdiği dürbün dedemden babama, babamdan da bana kaldı. Onu da aynı şekilde benim müzenin içine kattım. O şekilde duruyor. Silahlarım aynı şekilde dedelerimden kalma. Sonraki tüfeklerimiz, silahlarımız, altın kaplama, gümüş kaplama olanlar. Para koleksiyonumda değer olarak 2000 dolar, 500 dolar, 600 dolar fiyat verdikleri paralarım, teyplerim, eski telgraflar seri numarasına göre bu şekilde değişiyor. Maddi karşılığını onu koleksiyoncular belirler. Şimdi tek tek satarsan, parça parça satarsan ona göre bir değer verilir. Toplu alırsan ona göre bir değer verilir. Ortalama 10 milyonu geçer. İlk babamızdan kalan, babam ufak tefek biriktirmişti hobi halinde. Küçük pul koleksiyonları falan vardı. Babam rahmetli olduktan sonra ben daha çok adapte oldum. Kendimi daha çok bağladım. Koleksiyon işte tarih eserciliğe, ne bileyim işte antikalar her yerden topladım, aldım, getirdim. Eşten, dosttan, arkadaşların hediye ettikleri var. Aynen. Babam merakını devam ettirdim. Babamın yapamadığını